Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile setini açacağız. Aç, açımına bakacağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Zümra, kutuyu alabilir miyim?
Al, al.
Evet.
Çok büyük bir kutu arkadaş.
Teşekkür ederim.
Bunları babam getirdi.
Evet, böyle bu şekilde bir kutumuz var arkadaşlar. Çok büyük. Biraz da ağır arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bunun içindekileri çıkartacağız. Evet. Şimdi şöyle bu burada ya. Şimdi pensemizi alalım. Penseyle açılıyor arkadaşlar. Videodan önce denedik, mak- makaslarla açılamıyor. İlk önce tavamızdan başlayalım. Tavayı çıkartacağım. Ay. Evet arkadaşlar, böyle çok zor oluyor. O yüzden şöyle arkasını açıyorum. Tabii ki olursa. Şöyle. Şöyle geliyorum. Evet.
Arkadaşlar kas, kas çok kolay çıkıyor.
Evet.
Onu şey yapmamışlar. Şöyle yapmamışlar arkadaşlar.
Evet, böyle oldu.
Şunu alayım.
Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar.
Emre abimden heyecanlıyım.
Evet, bir dakika. Şimdi penseyi alalım. Nerede pensemiz? Evet. Şimdi şunu, şunu açayım dur. Şimdi şunu çıkartırsak.
O bağlı abi. Bak burası bağlı.
Bir dakika.
Bağlamışlar.
Şu tavanınki olmuyor ya. Aha.
Çıktı mı? Geliyor. Çıktı mı? Şuna. Alayım mı şunu?
Yok, gerek yok. Ay, açılmıyor kardeş.
Ben çok heyecanlıyım.
Şunu bir dakika.
Bir türlü açamadın şunu. Değil mi? Bence çıkar. Olur. Oo. Babam da mas- makasla deniyor arkadaşlar.
Heh.
Şunu alalım. Alayım mı şunu?
Yok.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Şimdi makasla oluyor arkadaşlar. O yüzden makasla deneyeceğiz.
Alıyorum şunu arkadaşlar ben.
Şöyle.
Şimdi kutunun büyüklüğüne
Makasımız girmiyor.
Kaskı çıkartalım olmazsa.
Ay bir türlü çıkartamadık.
Kasktan başla kask. Arkadaşlar. Kask, kask daha da kolay.
Heh. Evet.
Allah!
Aha.
Aha! Tava düştü. Çıkartalım.
Tamam, şu şeyini çıkartalım.
Alayım. Alayım şunu şuraya koyalım.
Ya bir dur.
Çok zor oluyor. Babam da tutuyor.
Heh, evet.
Şunu alayım.
Tavamız hayırlı olsun.
Ver onu ben koyayım.
Adamların kafasına geçirilmeye hazır. O adamlardan birisini alabilir buraya.
Şunu. Ay, ver. Ver koyayım. Şunu al.
Bakın tava tava annem bunu da yapsın yumurta.
Şunu alalım. Arkadaşlar görüntüsüne bakın.
Evet.
Bakın sana. Aynı tava kafanıza vurmuş. Hemen şunu içeri koyuyorum. Allah!
Arkadaşlar Hükümdar bir durur musun?
Allah!
Şimdi arkadaşlar silahın şurasını çıkarttık.
Şunları.
Çıkartmaya başardık.
Kaskı çıkartayım mı?
Şimdi şurayı çıkartırsak silahımız çıkacak
Allah.
galiba. Şimdi şurayı keselim.
Ha. Şu ne? Kask.
Evet.
Sen gidin. Anne! Anne bak tava düştü.
Bunu deneyelim.
Arkadaşlar bu plastik tava. Şapkam şapkam. Şey pişiriyorum. Yumurta pişirsin.
Buradan da deneyelim. Şimdi onu deneyeceğiz.
Oldu mu arka? Abi. Baba ben şunu çıkartayım mı? Abi. Abi. Şunu çıkartalım mı? Abi. Bomba. Bombayı alayım. Bıçak. Oo, ben.
Evet, bıçağımız çıktı. Evet arkadaşlar, silahımız. Tüfeğimiz yani. Arkadaşlar bir dakika.
Bıçak. Alalım alalım.
Evet. Kask.
Ver. Ver onu ver. Ver ben onu koyayım.
Ve arkadaşlar her şeyimiz çıktı. Silah silah da çıkarsa.
Evet.
Hey. Abi.
Silahımız.
Abi. Bakın. Arkadaşlar kalks, kalks, kalks nasıl olmuş?
Arkadaşlar bakın şöyle şuradan.
Arkadaş.
Mermisi var. Bir sıkacağım arkadaşlar şuraya.
Bakın arkadaş. Abi ben deniyorum.
Ay.
Şunu. Deniyorum. Nasıl olmuş o?
Hepsi düştü.
Aa, bomba! Şunu da alayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu silahımız, silahımızı tanıtalım.
Anne Allah.
Silahımız pilli bir silah. Şurası.
Hı.
Neyse.
Baba.
Biraz çıkabilir. Arkadaşlar şöyle şurası da çıkıyor.
Hey.
Şurası da çıkabiliyor. Çıkma gibi bir şey var.
Baba.
Çıktığında şöyle kullanılıyor.
Merhaba.
Şöyle şurada bir şeyimiz var.
Nasıl? Nasıl? Çıkartalım.
İşte bakma yerimiz. Burası dediğim gibi çıkabiliyor. Pilli. Sanırsam bir ışık yayıyor. Işık çıkartıyor. Şunu bir şuraya koyarsak.
Alo, merkez. Merkez. Yumurta yiyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle çıkartalım şuramızı.
Ben merkez. Ben geliyorum.
Hah, çıktı.
Aslında takım geliyorum.
Şimdi arkadaşlar buraya bir pil takalım ve deneyelim arkadaşlar.
Hmm, çok kolay.
Evet arkadaşlar, silahımızı pil taktık. Şöyle şu şekilde. Papeş diyor, yani yani İngilizce'de arkadaşlar ateş demek istiyor. Şunu şöyle takalım. Geri. Şöyle. Evet arkadaşlar ve dürbün de çıkabiliyor. Evet. Büyük silahımız böyle bu şekilde. Evet. Büyük silahımız böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunu bu kenara alalım. Evet, tavamızı ilk önce çıkarttık arkadaşlar. Kafaları geçirmek için. Yumurta yapmak yasaktır. Üstünde. Evet, normal. Telsiz. Telsiz yani. Bıçak.
Adamları bıçaklamak için adı üstünde bıçaklamak. Bombası. Normal bildiğimiz bomba. Arkadaşlar burada bildiğimiz bu üçü bildiğimiz plastik arkadaşlar. Ve tavada işlerinde. Evet, tabancamız. Şöyle arkadaşlar, şuradan çekerseniz olmuyor. Şöyle şuradan çekmeniz gerekiyor. Çekiyorsunuz. Şuraya geliyor. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, şuraya geliyor. Sıkıyorsunuz. Bir dakika. Evet, şöyle şurada mermisi var. Sıkıyoruz.
Uçtu gitti.
Mermi firarda.
Mermi. Aldım.
Ver. Ve şurada şöyle ateş etmemesi için şöyle şurada şöyle bir yeri var.
Al abi.
Şurada nerede mermi?
Mermi koydum.
Evet, burada şurada attığınız mermileri geri koyuyorsunuz. Şöyle şurada top haznesi. Evet. Evet. Tabancamız böyle. Ve kaskımız.
Bir denesene.
Aynen yaptım.
Vay.
Şöyle arkadaşlar, şöyle kafanıza takıyorsunuz. Şurada şunu şöyle geçiriyorsunuz.
Çok komik.
Ve böyle. P U B G'nin üçüncü seviye kaskı. Evet. Düşman görüldü. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile setini inceledik. Videoyu beğendiyseniz kana videoma like at, atıp kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.